Görevi devrettiniz. Duygu ve düşüncelerinizi alalım efendim.
Evet. Şimdi çok karışık duygular içerisindeyim. Ee, bir tarafta yaklaşık beş yıldır yönetim kurulu başkanlığını yapıyorum.
Evet.
Yani böyle bir camiaya başkanlık yapmak gerçekten çok gurur verici, onur verici. Zor bir süreçte malumunuz, e, özellikle son dönem e, işte hem Covid on dokuz e, salgını nedeniyle hem başka problemler nedeniyle görev yapmak zorunda kaldık. E, ilk dönem e, camiamıza çok faydalı şeyler yaptık ama ikinci dönem bu malum problemler nedeniyle ne yazık ki gönlümüzden geçtiği gibi faaliyet yapamadık ama e, hemşehrilerimiz bizi anladığını e, tahmin ediyorum. Zaten bunu her vesileyle dile getiriyorlar. E, görevini huzur içinde yapıp teslim etmenin e, gönül rahatlığı var. Bu camiayı çok seviyoruz. Bu camia şimdi başkanlığı devrettik, her şey bitti değil.
Evet.
Bu camiaya tabii borcumuz var. Kars'a borcumuz var. Ee, bundan sonra da her platformda bize ne görev düşerse elimizden geldiği kadar yapacağız.
Sağ olun başkanım.
Çok teşekkür ederim size de geldiğiniz için, katkı verdiğiniz için.
Federasyonumuzun yedinci Genel Kurulu ilk önce memleketimize, Bursa şehrimize, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
İnşallah.
Uzun bir pandemi süreci, baya bir ertelemeler oldu. Aşağı yukarı bir yıldan fazla sürekli erteliyorduk. Hafta içini almamızın sebebi de tekrar pandemi hafta sonları yasak olabilir düşüncesiyle bugün Perşembe günü. Sağ olsunlar delegelerimiz buyurdular, geldiler. Bugün kongremizi yaptık. Çok güzel bir kongre geçti. Bursa'daki hemşehrilerimiz tabii beklentileri yüksek. Biz de bu beklentileri karşılayacağımızı ekip arkadaşımla hepsi seçkin belirli konumda insanlar. Biz toparlandık, konuştuk. Bunları inşallah e, biz de bu cevabı vereceğimize inanıyoruz. Dolayısıyla e, buradaki amacımız şu: Bursa'daki Kars Ardahan Iğdırlı hemşehrilerimizin de varlığını hissettirmek. E, sanki yokmuş gibi davranıyor ama bunun üstesinde geleceğimize inanıyoruz.
Bugün kongremizde biraz önce delegelerin teveccühleriyle bir güven, bir, bir bayrak yarışı diyelim oldu ve yeni yönetim kurulu başkanı, Kars Ardahan Iğdır Dernekleri Başkanımız İrfan Koç E, beyefendiye ve kıymetli yönetimine ben hayırlı olsun diyorum ve başarılar diliyorum. Birbirinden değerli, gerçekten heyecanlı arkadaşlarımız var, büyüklerimiz var, abilerimiz var ve kardeşlerimiz var. İnanıyorum ki onlar da bu bayrağı daha bir yukarıya taşıyacaklardır ve ondan sonra da bu geleneğimiz devam edecektir. Birkaç yıl görev yaptıktan sonra yeni arkadaşlarımız bu süreci devam ettireceklerdir. Bizde kavga olmaz. Bizim hemşerilerimizde kavga olmaz. Bizde ne olur? Bizde birlik olur, beraberlik olur. İşte bu buradaki güzel tablo olur. Ben bu duygu düşüncelerle bir kez daha e, federasyonumuzun, bu kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Hepiniz yedinci olağan kongremize hoş geldiniz diyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Şimdi Sabri Başkan bizi tabii siyasetçi olarak, tabii ki bizim siyasetçi kimliğimiz var ama öncelikli biz buraya delege olarak geldik. Onu da gözden kaçırmamak lazım Sayın Başkanım. Kıymetli hemşerilerim, bizler çok uzun zamanlardan beri Kars, Ardahan ve Iğdır'ın tabii babam vesilesiyle, Onursal Başkanımız Dursun Karakoç vesilesiyle bizler çok ufakken bizleri bütün organizasyonlarına getirirdi. Dolayısıyla da ben sizlere ailem diye seslenmek istiyorum. Burada kurmuş olduğumuz bu aile bağlarıyla beraber Bursa'da yaşayan bütün hemşerilerimizin de takdirini kazandığımızı özellikle söylemek istiyorum. Yani Bursa'da Karslı, Ardahanlı ve Iğdırlı dendiğinde gerçekten çok güzel e, hatıraları, çok güzel e, dostlukları olduklarını ve bizlerin kendi kültürümüzü, kendi folklorumuzu, kendi ananelerimizi burada yaşatma adına bu işi başardığımızı Bursalı hemşerilerimizden, Bursa'da yaşayan hemşerilerimizden ben defalarca duydum. Dolayısıyla bunun üzerimize vermiş olduğu bir sorumluluk var. Şimdi ben şunu çok iyi biliyorum, bütün yüzleri tanıyorum. Buradaki herkesin bu işin mutfağında olduğunu biliyorum. Tabii ki bir yönetim kurmak gerekiyor. Başında başkanı olmak gerekiyor ki İrfan Başkan'ı her zaman biz tebrik ediyoruz. Bursaspor'daki, özellikle Bursaspor'da şampiyonluğu yaşatan ekibin e, tam mutfağında olduğunda, ondan da haberimiz var, onu da biliyoruz. Kendisini tebrik ediyoruz. Ama söylemek istediğim şey şu, yani siyasi kimliğimizden e, siyasi kimliğimizdense, yani burada biz hep beraber bu ailemizi yukarıya çıkartabilecek neler varsa bunları hep beraber yapma adına kararlar alınması gerektiğini düşünüyorum. Bundan tabii Sefer Başkanım da çok başarılı bir e, dönem geçirdi. Biz bir dönemde ben de yönetiminde bulundum. Keyifle çalıştık. Birlik beraberlik içerisinde çalıştık.
O dönemde de bir yer almayla alakalı bir e, süreç yaşandı. Gerçekten kendisi, yönetimi, gene sizler bu anlamda çok ciddi destekler verdiniz ama bir yerlerde tıkanıldı. İnşallah yeni yönetimden benim de beklentim yeni yerin, yeni yerimize kavuşmak adına yapacağı bütün faaliyetlerde ben de şahsım olarak destek vereceğimin sözünü veriyorum ve yeni yönetimde o kadar güzel isimler gördüm ki, o kadar enerjik arkadaşlar gördüm ki, dolayısıyla da bu işi başaracaklarını ama yalnız olmadıklarını, buradaki ailenin tamamının, buradaki ailenin tamamının kendisine destek vereceğini ben çok iyi biliyorum. Sefer Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Katkısı olan yönetimdeki bütün arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Yeni yönetime, İrfan Koç Başkanıma ve yönetimine de başarılar diliyorum. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Allah'a emanet olun inşallah.
Bursa'da Kars, Ardahan, Iğdırlı gençler, ben bir yerlere geleyim, Alparslan abi, diğer arkadaşlarımız bir yerlere gelsin ve örnek olsunlar istiyorum. Hepinize bana göstermiş olduğunuz destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ben birlik ve beraberliği birebir hissetmiş birisiyim. İrfan abiye başarılar diliyorum. İrfan abiyi de zaten uzun süredir tanıyorum. Kendisinin Bursaspor'daki başarılarını biliyorum. Kurumsal yöneticilik başarılarını biliyorum. Ben çok başarılı olacağına inanıyorum. Bizlerden istediği ne varsa sonuna kadar yanında olacağız. Yönetimine de başarılar diliyorum. Sefer abi ve yönetimine de çok teşekkür ediyorum. Mümkün olduğu kadar, elinden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalıştılar. İyi günde, kötü günde bizleri buluşturdular. Bir araya geldik hep beraber. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberliğimiz bozulmasın. Hep beraber olalım, bir olalım, diri olalım, iri olalım. Sağ olun, var olun.